Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda gene bir yerlerden kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Sizler de bana destek vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle değişik bir yerde başladık gene. Yüzlerce, binlerce, onlarca, yüzlerce tuş var. Bunlara basıp bir, yer, bir şeyler düşüreceğim. O düşürdüklerimi de şuradan kontrol edip buraya atacağım anladığım kadarıyla. Abi gene birileri bir yerlerden bağırıyor. Böyle bu oyun korku oyunu mu yoksa herhangi farklı bir oyun mu anlayamadım. Bu mesela var mı? Bu ne? Hemen kontrol ediyorum. Abi şu şu değil. Ah. Bunu nasıl? Ha, böyle atıyoruz. Şimdi şuradan başlıyorum basmaya. Yani böyle bir şeyi var mı? Yöntemi var mı? Nasıl basmam gerekiyor? Çok fikrim yok. Şurayı açtık. Bir işimize yaramıyor herhalde. Şu düştü. Ee, bu da işimize yaramıyor. Bu nedir? Oo, bırakalım. Bunu yiyebiliyor muyuz? Bu nedir? Oo, recovery. F yaptım. Oo, akıl sağlığımız gene arttı. Bir de basalım. Abla. <laughs> Aa, aa, geliyor, geliyor, geliyor. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. seksen sekiz kaldı. Bu bana vurdu herhalde. Ama yani bu oyun korku oyunu mu <laughs> yoksa başka bir saçmalık oyunu mu? Çok anlayamadım. Böyle sağdan soldan çıkacak bir şeylere hazırlıklı olalım. Aa, tenis raketi. Tenis raketi. Bir tane bulduk. Doğru değil mi? Evet, doğru. Evet. İşte bu. Şimdi kaldı bu kadar tane. Aa, burada da bir tane bir şey var. Ee, şu az önce içmiştim. Aldım. seksen yedi. İçtim. Ve doksan yedi. Akıl sağlığımız gene canlandı. Ee, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi bu ne? Neyse, garip ilginç bir şey. Bu neydi? Aa, aynısına bastım. Pardon, pardon, pardon. Aa, bu ne? Abla, abla gelme, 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 gelme. Ya bak gene de, bir... Aha, bir şey olmadı. Sen oldu mu? E, seksen altı mıydı canım, hatırlıyor musunuz? Yorumlara yazın bunu. Ne oluyor? Gene bir şey oluyor. Şuradan başlayalım. Abi aynısına basıp basıp duruyorum. Taş geldi. Taşla işimiz yok. Bu ne? Kafa düştü. Bu ne? A. A ile işimiz şu A değil. Yok. Ya büyük ihtimalle siz de yorumlarda yazacaksınız. Abi hep aynısına basıyorsun diye. <laughs> Ben unutuyorum. Hep aynısına basıyor olabilirim. Birkaç kere fazla basıyor olabilirim daha doğrusu. Bu ne? Şekil A'da <laughs> görüldüğü gibi. Ya bu kadar mı çabuk yapar bir insan ya? Gene geldi bir şey. Gene bir şey geldi. Gene bir şey geldi. Gene gelme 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 gelme. Aa, bir şey herhalde olmadı ya. Canım gitti mi? Aa, ya bunlardan düşüp düşüp duruyor. Lan fare. Lan gel bir vuram şöyle kafana. Ay, vuramadım. O akıl sağlığımız gene yüzde yüz oldu. Ya bu oyunu bitirip bitirmemekten öte ben sabredebilecek miyim? Öncelikle en büyük şeyimiz bu. Aa, <laughs> bir tane teyze. Teyze. Bu teyze bana koşmayacak herhalde. O ne ya? Aa.
Ne oldu ya? Ha, bug oldu herhalde. Bir dakika, nereydi orası? Şöyle şura mıydı? Bura mıydı? Ha, aynen bir bug oluyor sanki. Biliyor musunuz bunu? Aa, şöyle gittim sanki. Şöyle bir şeyler yaptım. Az önce de çıktı, gördünüz mü? Aa, anlamadım. Bu fare gene bir şeyler çalıyor. Bowling şeyi çaldı. Bas abi. Ee, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bana koşacak mı? Bu ne ya? Oha, acayip itici. Acayip itici ya. Bu ne? Aa, dur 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 dur. Herhalde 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 bu. Lan bu, evet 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 bu evet bu. İşte iki tane. Hadi bitiriyor muyuz? Tek mi atıyoruz be? Mikrofon. İşimize maalesef yaramıyor. Sesimiz de güzel değil ki şarkı söyleyelim. Ee, yok basamıyoruz. Alamıyoruz da. Basalım. Abla gelme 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 lütfen. Yakalama yakalama yakalama, ne olur yakalama. Ne olur yakalama. doksan sekiz canım gitmesin. Aa, gitmedi sanırım. Aa, sanırım gitmedi. Ya bundan bir kaçıyorsun. Kaçma yöntemi vardı. Direkt koşuyoruz herhalde. Ee, bu şeker. Yok, işime yaramıyor. Şöyle altlardan biraz basalım. Ya keşke not alsaydım bastıklarımı ama. Ya o kadar çok düğme var ki. Herhalde şey olmaz. Bu ne? Aa, bu şuna benziyor. Aa, yok ya. <laughs> Bunu, bunu nasıl benzettiysem ben de yani. Direction. Maalesef. Bu ne? Aa, meteor, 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 meteor. Meteor yağıyor ya. Ay, kaçalım. Aa, canımız gitti biraz. Bu ne? Abla sen niye koşup koşup bak. Bu sefer yakalayacak herhalde. Yakalayama, yakalay... Aa, yakalayamadı. Ben herhalde bundan iyi kaçıyorum ya. Ya bendeki şans da bu kadar olur işte. Kapalı alanda yağmur yağar ya. Rubik. Rubik küpünü de hiç yapamam zaten. Bir tane daha. Aa, teyze geldi gene. Ya ben bu teyzeyi buluyorum. Bu ne? Oo, hamburger. Yiyor, yiyebiliyor muyum? Yiyem. Aa, yiyem hadi. Aa, fareler. <laughs> Aa, fareler götürdü. Lan getirin hamburgerimi. Hain fareler. Basıyalım. O ne? Aa, lan ne oluyor? Abi ne oluyordu? Ne oluyordu? Lan. Oha, yan zarar verdiler bana. Ya sen kimsin? Nereden geliyorsun ya? Ee, yetmiş iki. Ee, bu da zarar verdi. Basalım. Top yaramıyor. Ee, bu yarıyor olabilir. Bu yarıyor oluyor mu? Ya tarakla o ya. Üf, at şunu. Pislik be. Ya gittim gene aynısına mı bastım ya? Bak. Bak bunu işaretliyorum ya. <laughs> Robota bakın. Robota bakın, robota bakın. Eyvah. Aslanım benim. Benim de küçükken biraz breakdance tecrübem olmuştu. Kafamda dönemiyordum ama. Başım ağrıyordu. Uzay mekiği. Ee, garip bir çanta. Oh, uzay mekiği. Şşt.
Geri gitti. Abi herkes bir yerlere bir şeyler götürüyor. Bir ben kalıyorum ya. E basamıyorum. Lan abi yıldırımlar, şimşekler. Hani? Ha bu mu? Sessizleşti ortalık. Vallahi iyi oldu ha. Ya bak yine, yine bak bunu işaretliyorum. Bu teyze. Buna lütfen basma. Üstüne yazacağım yani ne olur basma diye. Rubik. O ne ya? O T-Rex geldi. T-Rex geldi. T-Rex. Konuşamadım ya. O Alaaddin'in bir şey isteyebiliyor muyuz? Ee, sanırım eh, isteyemiyoruz. Attık onu da. Abi <laughs> kop kopa geldik. Pom pom. Susalım. İşimize bakalım. Ya bir şöyle bir daha bakmak istiyorum şunlara. Ee, ayıcık bu. Hadi buraya basayım bir de. Bu ne? Anlamsız bir şey. Buna basıyorum. Ya bir daha oynarsam eğer kim o? Sırayla not alarak basacağım. Ee, tamam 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 özür dilerim. Lan teyze tam karşımda doğdun bu sefer ya. Ee, tam arkamdasınız şu an. Nefesiniz Nefesiniz çok bayatlamış. Siz herhalde ölmüşsünüz ya. Bak gene gittim onu buldum. Ee, hangisine basayım? Şuna basayım. Abi açalım işte, ben de onu istiyorum. Ee, bu neydi? Aha lan. Aha tarak. Buldum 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 buldum. Bu sefer buldum. Bu sefer buldum. Şimdi ne kaldı? Ayıcıkla şu zımbırtı kaldı. Ya! Gelme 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 gelme. Büyük ihtimalle az önce de aynısına basarak yaptım ya. Ya ben hep aynısına basıyorum ya. İstemiyorum. Oynamayın. O ne abi? İbrik düştü ya. Ne oldu ya? Oo, oğlum. Oo, bu ne kadar çirkin bir şey bu. Uuu, acayip çirkin bir şey. Hadi. O ne abi? Yok, bana ayıcık lazım. Bu da değil abi. Bu da değil. Ayıcık değil. Uuu. Aha ay, bir dakika. Lan ayıcık mı? Hayır ya. Bu şu şey bebekten ya. Adını siz getirin. Ya bunun adını hatırlayan varsa şey yazsın. Yorumlara yazsın. Bunun değişik bir adı var ya. Ee, ya aklımın dilimin ucunda, siz yarın yazın yorumlara. Hatırlayamadım ben. Abi kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. O ne? Dur. Alma. Bu neydi? Ha bu buydu ya. Tamam, bir daha oynarsak gerçekten yazacağım hepsini. Çok dikkatli oynayacağım. Bakacağım teker teker. Bakalım dikkatli oynayınca geçebilecek miyiz? Bak gene geliyor. Abla gelme. Abla gelme. Abla. Çok zarar verdi ya. Ya ben hep aynılarını buluyor olabilir miyim sizce? Şimdi hangisine basmamışımdır? Buna basmamışımdır ya. Tam ortada ya bu. Aa, o nereden geldi ya? E, öldüm ben.
E öldüm ben. Ya böyle olunca hiç sevmiyorum ya. Tamam. Şimdi çok dikkatli oynuyoruz. Bunları buluyoruz ve e, buradan çıkıyoruz. Şimdi öncelikle buraya bitirelim. Başlıyoruz. Birinciden başladık. Elma. Aha elma. Birde bir, birde bir, birde bir, birde bir. Oha çok iyi bir açılış yaptım ya. Birde bir. İkide iki olmaz herhalde ya. Hadi be. Hadi yap bir güzellik. O ne ya? O şu şeyden düşen adam değil mi ya? Üçte bir. Abi ona mı bastım ben gene ya? Ee, o, o nedir? Aa şu zannettim. Bunu da nasıl heyecanlandım ya? Bu nedir? Dünya. Yok. Bu nedir? Aha bu. Tamam dur gel. Sakın fare gelip alma onu. Ümüğünü sıkarım ha. Aa içmeyecektim ya. Ya atacaktım oraya. Buna bastım. Rocket. Yok. Buna bastım. Ya gelme gelme. Bak hemen geldi ya. Iıı, seksen dokuz kaldık. Şuna basmak istiyorum. Alayım. Aha bu ne? Ne yapıyor bu? Pe pislik be. Sigara içiyor. Sigara sağlığa zararlıdır. Siz içmeyin bu arada. Ben de içmiyorum. Aa, yanlış bastık gene. Ya gene yanlış bastık. Ee, alayım. Alayım, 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 alayım. Kapatma, kapatma, kapatma. Heh. Oh. seksen beş, on, doksan beş. İyi oldu. Şimdi buraya bitirdik herhalde ya. Lan ben gene mi ona bastım? Aa, ı, a, ı, a, a, ı. Aa, pis bağırdı ya. Şu köşedeki ona basmayacağım bir daha kesinlikle. Tamam buradan baş devam edelim. Neredeyiz? Aa ördek düştü. Ördek düşmeye yaramaz. U düştü. U da yaramaz. Bu nedir? Bu düştü. Aa bu yarar, bu yarar, bu yarar, bu yarar. Of. Ya her duvardan bir tane düşüyor olabilir mi? Yani sizce öyle bir istatistik var mıdır? Atamadık. Heh. Ee, buna basalım. <laughs> Bir tane daha. Ee, buna basalım. O ne ya? Höst. Buna basalım. Ne bu? Yeniyor mu? Abi yeniyor sanırım. Bu F. Hangisi bu? Oo yirmi. Ee, hadi yiyelim ya. Şuna basalım. Tava. Ee, hangisine bastım ya? Buna basalım. Ee, <laughs> aynen. Buna basalım. Onunla ilgilenmiyoruz. Buna basalım. Ayıcık ya biraz önce nasıl aradım ben seni ya. Keşke gelseydin de bitireydim. Çıkaydım buradan. Voleybol topu. Voleybol topu yok. Buna basalım. Aa kum saati. Kum saati yok. Buna basalım. Bu ne? Kutu kola. O da yok. Tamam. Şimdi buraya geçtik. Kalp. Of. Yok. Buna basıyoruz. Ee, değişik şey. Yok. Ee, buna basalım. Kürek istemiyoruz. O da istemiyoruz. Aa bu beyinsiz geldi ya gene. Iıı, nasıl toksik bir adam ya. Şu geldi. Bunu da alayım. İçmeyeceğim ama şimdi. Şuraya koydum. Zekaya bak be. Ee, onu da istemiyoruz. Atalım. O neydi? Ee, ananas. Yok. Ee, Ee, basketbol topu yok. Çöp. Ya o direksiyondu o koyu. O da yok. Bu ne? Aa bir şey daha. Beyin. Beyin geliştirici. Şunu alalım. doksan yedi beynimiz var zaten. İstemiyoruz hiçbir şey. Alaaddin'in sihirli lambası işimize yaramıyor. Ee, bu da işimize yaramıyor. Tamam, şimdi şuna basalım bir. Oha ne geldi? Ok. Lan beni vurma. Lan sakın beni vurma. Oha bana ateş etti. Lan. Aha sınıf annesi geldi. Ee, bu ne? Ya bu az önce lazımdı ya. Aa evet. Şu an istemiyorum ya. Az önce gelecekti. Bu ibrik lazım mıydı az önce? Yok. Lazım değildi herhalde. Ee, bunu da istemiyoruz. Şöyle durayım ya. Bu ne? Zar gerek yok. Oha bir tane daha beyin geldi. Abi ben ne yapacağım ya bunları? Bir tanesi bitti ama. Ha yo. E tamam bunu içeyim hadi. Ne kadar da güzel oldum ya. Lan ya. Ya az önce gelseydin ya be. Uzaylı. Dart. <laughs> Gene aynısına bastım. Lan ne oluyor? Birileri sürekli bir şeyler çalıp götürüyor ya yukarıya. Ee, istemez. Bir şey oldu gene. Buna basalım. Ee, eğer iksir vereceksen istemiyor. Aa bir şey geliyor. Lan oğlum. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Şurada bir tane sarı vardı kaybolmuş. Bakın içememişiz onu. Abi yakalama beni ya. Ya nasıl geldin yakaladın o kadar ya? Ee, buna basalım. Ya şaka mıyım ya? İki tane üst üste. Herhalde bir tane daha bulamayacağız bence. Buna basalım. Ee, gene adını hatırlayamadığımız sizin yorumlara yazacağınız kedi geldi. Bu işe yaramıyor. Bu nedir? A harfi istemiyoruz. Ee, sarı top. Şu sarı top değil. Bu nedir? Ee, şu. Ya at bunu. O işime yaramıyor. Zımba mıydı? Del, ha, delgeç, delgeç. Ee, <laughs> onun kafası düştü. Bu nedir? İstemezdik. Bu nedir? E. A düştü herhalde. Ne düştü? O iğne. Ama maalesef ki. E, ben hepsine bastım gibi hissediyorum ya. Ya bak gelmeyin ne olursun ya. Ee, şuna basayım. Aha baret. Aha baret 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 gel buraya. Gel buraya. Lan fare. Şu da sanki yenebilecek bir şey ya. Dur şunu atayım hemen. Şuna geleceğim. Fare. Alnına çatına vururum valla. F. Aa yüzde yüz oldum. Lan. Lan hangisini bulacağım? Ee, ya ben hiçbirini bulamayacağım ya. Aha direksiyon. Başka haritamsı. Haritamsı. Haritamsı direksiyon şurada. Aa, direksiyon şurada. Ya abi bilmiyorum ki öyle şeylere, hazırlıklı olayım ya. Aha. Abi bir tane kaldı ve doksan dokuz kafam var ya. Hadi lütfen. Şu hadi lütfen düş ya. Lütfen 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 hadi. Yok. Çok dikkatli. Aşırı dikkatliyim. Yok. Ya bunlara bastım ya. Hadi. O da yok. Ya lütfen hadi bir tane çık ya. Bir daha ver aynısından. Ya bunları kaçırmış olabilir miyim diye tekrar bakıyorum ya. Ee, kırmızı ayakkabı yok. Şu haritam gibi bir şey. Defter gibi bir şey ya. Sus lan. Ee, bu da değil. Bu. Aa sürpriz. Ne çıkacak? Ondan veriyor. Lan. Her oyunda jumpscare olabilir. Lan bebekler geldi gene. Ee, Eee... Gelmesenize. Bak şimdi. Ee, hayır. Bu nedir? Bu nedir? Rubik. Hayır. Top. Hayır. Ya sen saçma bir şey yapacaksın kesin. Hayır. Ya git bak, bana zarar verip durma. Sinirlendirme beni. Bağıracak şimdi. Aa, bağırmadı ama canımı götürdü ya. Ya hadi rastgele bir yerden çık ya. Lütfen ya. Allah rızası için hadi. Aha bu mu? Lan bu değil mi? Ya bu değil ya. Of, piramit bulacağız ya. Bu mu? Bu da değil. Bu değil. Bir on kere falan A düşürdüm zaten. Ya ne geliyorsun öyle? Hayalet gibi. Ee, baret değil. Hadi bir tane kaldı ya. Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Bir tane, bir tane, bir tane. Değil. U. Dart. Ya istemiyorum abi dart oynamak ya. Abi senin oynamanı da istemiyorum. Onu da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece o kağıdı istiyorum ya. Ne olacak acaba? Ya gene aa bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek. Ya önce bir tipiye bak ya. Ya ben herhalde yine aynısına bastım ya. Ee, tamam şuna yapıştır, <laughs> basmayın bir daha. Hadi. Hadi ya. Bu da değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Bu mu? Abi bu da değil. Lan. Ya ne hamburgeri ya. Bu da değil. Ya dur. Şovun sırası değil şimdi. E buraya bas. Buralara bastım ama ya. Kapı olacak. Muzlar. Hadi ya. Hadi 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 ya. Bir tane ya. Ya açmam var ya, o kadar az kaldı ki. Bir tane item lazım ya. Ah, ya şeyler gelse bari. Hadi güzel bir şey gelsin ya. Lütfen. Bu da değil. Abi yok, ben bulamayacağım sanırım ya bunu. Ee, o gene canımı alacak. Bu ne? Piramit. Değil ya. Uf, başka kitap. Ya hep aynılarına basıyorum zaten. O da ayrı bir sinir ediyor beni. Lan. Mavi mi? Ee, ya ben ona gidiyorum, o bana geliyor. Hayal etmiş o. Gelme, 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 gelmeyelim, gelmeyelim, gelmeyelim. Böyle rastgele yakalayacağız artık ya. Şansımız varsa eğer, şansımız varsa. <laughs> Dedik bu geldi ya. Ya bak savruluyorum. Sonra lan, o zannettim ha. Şuna basalım. Ya meteor, o da değil. Buna basalım. Buna basalım. Bu nedir? Ya bir tane, bir tane, bir tane, bir tane ya. Aa, sıfır olduk. Ee, evet. Ee, öldük. Evet arkadaşlar, oyunun bitmesine çok az kalmıştı ama bir tane itemi bulamadık. Sizler de bildiğiniz ipucu varsa eğer yorumlara yazın lütfen. İpuçlarına göre tekrar oynayalım. En son Mert'le oynadığımız oyunda birçok ipucu yazmıştınız. Özellikle damacanın üstünde altı yüz altmış altı yazıyormuş. Biz de onu görmemişiz. Bir daha oynarsak kesinlikle dikkate alacağız yorumlarınızı. Kanalıma destek vermek isterseniz eğer abone olabilir, videomu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.